Cinnet serisinin dördüncü videosuna hoş geldiniz. Neden cinnet? Cinnet geçiriyorum. Şu anda spordan geldim. Koştum, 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 koştum. Geldim. Ne yapıyorum? İki hafta önce yüklemem gereken aynı videoyu bilmem kaçıncı kere tekrardan çekiyorum. Ve ölüyorum. Kanter içindeyim. Görünmüyor olabilir ama hakikaten yoruldum, bezdim. Bezdim yani. Şöyle bir şey oldu. Bir önceki pazartesi için çektiğim videoda asla ses yok. Videoları ben çekiyorum hızlı hızlı ve hafızamda saklıyorum. Arkadaşlarım bilir beni, ben son dakikacıyımdır. Öyle oturayım, her şeyi düzenli yapayım, daha sonra hiç vakit kaybetmeden böyle sırasıyla koyayım falan filan. Ben o değilim. Kesinlikle değilim. Zaten olamam da. Neyse. Ee, oturdum bu hafızamdaki e, daha önce çektiğim videoları e, bir gün öncesinden, yani pazartesi yükleyeceksem pazar günleri genelde e, düzenliyorum. Neyse oturdum, Allah Allah ses yok. Bir, hiçbir şekilde ses yok. Hiçbir videoda ses yok. Neyse ben onları bayağı bir kurcaladım. Ne yapabilirim? Google'ladım, arkadaşlarıma sordum vesaire vesaire vesaire, yok, ses yok. Daha sonra anladım ki bu arkadaşlarımızı kontrol ettiğimde bunların şarjı yok. Bunların şarjı bitmiş. E, ne, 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 ne. Kıçta dondurmazmış. Başını bilmiyorum. Sadece kıçta dondurmaz <laughs> kısmını bildiğim için onu söylüyorum. Yani benim tek teknoloji ve ben <laughs> böyle olduğumuz için neyse işte bunlara da alışıyoruz böyle hatalar yapa yapa. Neyse onu öyle atlattık. Ben tekrardan <laughs> videolar çektim canlarım. Ondan sonra geçen hafta tabii video yayınlamayınca bir hafta boyunca ne olacak? Önümüz hafta acısını çıkarmam lazım değil mi? O videoları da çektim. Ben yine pazar gecesi oturdum. Onları bir güzel editledim. Yani böyle bir iki haftalık edit yaptım, düzenledim, kırptım, kestim, büdüdü, büdüdü, büdüdü. Aa, pazartesi günü geldi çattı. Yok. Video yüklenmiyor. Ay yok, iCloud'da bilmem ne var, orada bilmem ne var. Ay onu sildim, bunu kaldırdım, hafıza açtım, telefona ekledim, telefondaki şeyleri sildim, bilgisayara yükledim bilmem ne. Asla o videolar açılmıyor. Asla açılmıyor. Ben cinnet. Ne yapacaksın? Ben ne yapacağım diye hakikaten dün bütün gün oturdum, ne yapabilirim? Bitti yani. Pazartesi, bu pazartesi de su koydum. Neyse hakikaten gittim, koştum, geldim. Dedim canım beni ilgilendirmez. Pazartesi mazartesi. Bu hafta bu video yüklenecek. Pazartesi geçti, bugün salı. Ne yapıyoruz? Bugün salı. Salı ben bunu yapıyorum. Kırpıyorum, kesiyorum orasını burasını yüklüyorum arkadaşlar. Bugün siz yüksek ihtimalle çarşamba izliyor olacaksınız Türkiye'de yaşayanlar. Ben bunu anca bitirene kadar sizde çarşamba olacak. Bu hafta çarşamba olsun. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Benden bu kadar. Bugün Cinnet serisinin dördüncü videosunu çekiyoruz. Cinnet serisi ne oluyor? Çakra. Açamadım o çakralarımı, açamadığımdan oluyor bu kadar aksilik zaten. Bugün çakra serimizin dördüncü smoothiesini yapıyoruz. Kalp çakrası. Kalp çakrası ne renktir? Yeşil. Kırmızı bekliyordunuz değil mi?
No, değil. Kalp çakramız yeşildir. İki göğüs kafesinin arasında bulunur. Aşkı, sevgiyi, huzuru temsil ediyor. Aa, eğer sıkça kıskançlık, keder, mutsuzluk e, duygularını yaşıyorsanız yüksek ihtimalle kalp çakranız kapalıdır. Açın. Nasıl açıyorsunuz? Size şu anda bitkisel bir tarif vereceğim. Bunu içtikten sonra bu iki göğsünüzün kafesi böyle ı, ı, ı açılacak canlarım. Bunun adı Love Smoothie. Kalp çakramızı temsil ediyor. Kalp çakramız yeşil olduğu için bu smoothie'miz de yeşil oluyor. Benim en favori smoothie'm için. Beni hissetmek istiyorsanız için. <laughs> Arkadaşlar neyimiz var? Ee, bir avuç ıspanağımız var. Ispanak yapraklarımızın bu çıbıkları var ya, çubukları çıkarıyoruz. Atıyoruz. Bir adet hurmamız var. Biliyorsunuzdur böyle açılıyor, çekirdeği çıkıyor. O çekirdeği çıkarmazsınız gidersiniz, olmaz. Daha önceki videolarda fındıkla da yaptım, bademle de yaptım. Ondan sonra yok kabak çekirdeğiyle de yaptım. Ben ceviz koyuyorum. Bu hafta ona denk geldik. Bu videoyu ben yüz kere çektiğim için her hafta başka bir şeye denk geliyordu. Neyse. Aa, ve bir çay kaşığı spirulinamız var. Spirulina. Spirulina'yı böyle buralara bir yere yazacağım. Nereye denk gelirse. Google'a girin, araştırın. Böyle yeşil bir toz, kınaya benziyor. Zaten kokusu da iç geber. <laughs> Yok yok, çok kötü bir şey yok. Çok sağlıklı bir toz. Spirulina nedir? Buraya ismini yazacağım dedim. Girin Google'a bakın. Nedir? Ne değildir? Nereden alabilirim? Alın.
Sen biliyor musun Türkiye'de bu kaç para? Sen biliyor musun Türkiye'de kaç para?
Spirulina alıyorsunuz. Spirulina bir çeşit deniz yosunu kurutuluyor, toz haline getiriliyor. Google'dan bakın ne işe yarıyor, nerenizi şişiriyor, nerenizi küçültüyor görürsünüz. Süt olarak da ne kullanıyoruz? Ben yulaf sütü kullanıyorum. Ne kullanabilirsiniz? Soya sütü kullanabilirsiniz, badem sütü kullanabilirsiniz, Hindistan cevizi sütü kullanabilirsiniz. Yulaf sütü, varsa yulaf sütü. Sonra zaten daha ilerleyen günlerde bu içecekler serisinde daha önceki bir videoda da söylemiştim. Evde bunları nasıl yapabileceğinizi göstereceğim size. Bu, aha. Bunun tarifle bir alakası yok. Ben şimdi bunu içeceğim için koşudan geldiğim zaman ilk aa, fışfırtım olduğu için ben buna kolajenimi de ekledim. Bu güzel bebek yüzümü neye borçluyum? Aha buna <laughs> diyormuşum. Bol su içmeye borçluyum. Bol spor yapmaya borçluyum. Aa, Kolajen. Varsa sizin kullanıyorsanız siz de koyun bunun içinde gitsin. Ben bunu başka bir şey koyup içemiyorum. Geberiyorum. İnek kokuyor. Hayır, bu neyden <laughs> yapıyorlarsa inek kokuyor yani bildiğin. Ahır gibi bir şey böyle. Kutusunda şey yazıyor. Aa, nedir onun adı? Kahvenize çayınıza koyun. Ben bunu bir kere kahveye koydum. Ay yemin ediyorum ahırda kahve içiyormuşum gibi hissettim böyle. Ay. Hmm. Böyle bir kaşık koydum ama böyle dökemedim da vallahi dünya para. Kusura bakmayın, devir, ekonomi devri. Neyse daha da çene çalayım mı? Çalmayayım daha değil mi? Hadi ne yapıyoruz? Bu ıspanakları tepiştir. Hızlı hızlı tepiştir. Hiç vallahi burada video çekiyorum diye bununla uğraşamam. Hurmayı da attım. Cevizleri de attım. Spirulina, muz. Hadi. Hop. İyice karıştır. Sütü nereye kadar koyuyoruz? Malzemelerin böyle tam hizasına gelecek kadar, hafif üstünü kapatacak kadar. Muzların başı görünebilir. Problem değil. Çocuklar ne yapıyoruz? Esma murra. Haydi. O kulaklarınızı tıkayın. Hazır mısınız? Ha, bana bir sorsalar. Heh. Ne diyorum bak, iki bin yirmi yılı olmuş. O çakır gözlü herif yollamış şeye füzeyi. Bunun çıkardığı sese bak, böyle iş mi olur arkadaşım? Vallahi o kadar da oynuyorum, basıyorum, basıyorum. Allah yanına alsın, bir bozulsun bozulsun. Yenisini almak zorunda kalayım da lanet bozulmuyor da. Üf, ömür çürüten. Beynimi deldi burada. Hı. Vallahi şimdi hiç bunu sizle konuşamam. Bir şey de anlatamam. Kusura bakmayın. Ay, ay. Çok yorgunum. Ben oturup bunu içeyim. Bir yandan da bu videoyu kırpıştırayım ve ekleyeyim artık. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah önümüzdeki haftalarda hiçbir aksilik yaşamadan tıkır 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 gideceğiz. Ve dediğim gibi videolar çoğalacak. Göreceğiz. iki mi üç mü haftada? iki mi üç mü? iki mi üç mü? Manyakmışım değil mi? Ne yapayım?